Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size BioLivstock probiyotiğin kullanımını ve ne işe yaradığını anlatacağım. BioLivstock son derece kaliteli sıvı bir probiyotiktir. İçerisinde 12 çeşit madde vardır. 12 çeşit canlı bakteri ve maya vardır. Dolayısıyla son derece geniş içeriğe sahip ve son derece kaliteli bir üründür. Bana göre Türkiye'de var olan en iyi probiyotiklerden bir tanesidir. Ne işe yarar? Probiyotikler sindirim sisteminin düzenlenmesini sağlarlar. Kötü bakterilerin yok edilmesini, üremesini engellerler. Faydalı bakterilerin çoğalmasını sağlarlar. Dolayısıyla Salmonella, E. coli, Clostridium gibi çeşitli kötü bakterilerin, hastalık yapıcı bakterilerin sindirim sisteminde üremesini engellerler. Dolayısıyla bu tür hastalıkların ortaya çıkmasını engellerler. O yüzden bunların haftada ikişer gün düzenli olarak klorsuz içme suyuyla verilmesi son derece yararlıdır kanatlılar için. Ayrıca probiyotikler alınan gıdaların daha iyi sindirilmesini sağladığı için dolaylı olarak da, sonra dolaylı demeyelim, direkt olarak da gelişimin daha iyi olmasını, verimin daha iyi olmasını, immün sistemin daha güçlü olmasını sağlarlar. Şunu özellikle altını çizeyim. Daha önceki paylaşımlarımda söylemiştim. Arkadaşlar bu sıvı bir üründür. Bu kapak altında bir folyo vardır. Kullanırken bu folyoyu asla çıkarmayalım. İhtiyacımız kadar buradan çekip alalım. Ondan sonra hemen kapağı kapayalım. Bu ürünün çabuk bozulmasını önler. Fermentasyon ve oksitlenmeyi önler ve dolayısıyla ürünün çok daha uzun süre kullanılmasını sağlar, bozulmasını, kokuşmasını önler. Kullanımı şudur. 2 litre suya 1 cc şeklindedir. 2 litre suya 1 mililitre probiyotik şeklinde kullanılır. Altını çiziyorum. Klorsuz suyla kullanılır arkadaşlar. Klorlu sular, dezenfektanlı sular, dezenfektan içeren sular, antiseptik içeren sular kesinlikle bunların canlılığını yok eder, probiyotiği bozar. O yüzden kesinlikle klorsuz suyla kullanılmasını tavsiye ederim. Dediğim gibi haftada 2 gün, 3-4 günde bir verilmesi gerekiyor. 2 litre suya 1 cc şeklinde bütün kanatlılarda kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ürün bizim stoklarımızda mevcuttur. İsteyen arkadaşlara her zaman yardımcı oluruz.